Arkadaşlar selamlar, saygılar hepinize. Para Bilgi kanalına hoş geldiniz. Evet, Borsa İstanbul haftanın dördüncü gününde yüzde bir gibi bir değer kazandı şu anda. Ee, bugün e, önemli bir haber vardı ama artık bizleri hiç etkilemeyen bir haber. Merkez Bankası faiz kararını açıkladı ve sabit tuttu. Herkesin de beklediği buydu ve zaten biraz düşürse de arttırsa da arttırsa belki bir şeyler olabilir ama düşürse de pek bir şey değişmiyor artık. E, ayrıca dünkü seçim tarihinin belli olmasıyla birlikte bugün biraz endişeli bir bekleyiş vardı borsadan ama gördüğünüz gibi fazla bir e, etkilemedi Borsa İstanbul'u bu gelişmeler. Evet arkadaşlar, Prysmian Kablo'nun bir ihale süreci sonucu var. Yüksek oranda bir ihale ve ihaleye teklif verilmiş ve birinci olunmuş. Yapılan açıklama güncelleme mi? Hayır. Açıklama düzeltme mi? Hayır. Ertelenmiş bir açıklama mı? Hayır. İhale konusu artık arkadaşlar, e, ben bilmediğim için konularda tam bir şey yapamıyorum. İzoleli yeraltı güç kablosu bağlantı projesiymiş. Konu bu. Özetini yapıyorum. İhaleyi açan taraf Türkiye Elektrik İletim Anonim Şirket Genel Müdürlüğü T İ H, yani merkez olarak açmış. Ve iki yüz on sekiz milyon yedi yüz yetmiş bir bin liralık bir ihale bedeli var arkadaşlar. İşte bu ihaleden e, elektronik ihalesi yapılmış bu şeyin sistemde ve yapım işi ihalesi kapsamında şirketimiz diyor tarafından verilen teklifin en düşük teklif olduğu öğrenilmiştir. Değerlendirme süreci devam etmektedir diyor. Neler ve nasıl teklifleri de burada yazıyor zaten. İşbu açıklamamızın İngilizce çeviri metnleri de farklılık olması durumda Türkçe açıklama esas alınacaktır diyor. Türk Prysmian Kablo ve Sistemler Anonim Şirketi aksi bir durum olduğu takdirde burada bildiriyor arkadaşlar. Tekrar bildireceğini bizlere beyan ediyor. Evet, gördüğünüz gibi önemli bir oran iki yüz on sekiz milyon yedi yüz yetmiş bir bin dört yüz yirmi Türk lirası artık K D V ve bu fiyatta Prysmian Kablo birinci olmuş. Bakalım şu anki durumu nasıl Borsa İstanbul'da bir görelim arkadaşlar. Evet, bu ihaleyle birlikte hisseyi görüyorsunuz arkadaşlar. Negatiften yüzde yedi pozitife, yüzde sekiz pozitife yükselmiş. Şu an otuz dört yirmi altı fakat otuz dört elliyi de görmüş. İşte kap açıklamasının bir şirket üzerinde, bir hisse üzerinde ne kadar bariz bir şekilde etkili olduğunu görebiliyoruz. Mesela bundan önceki S M R T G ile ilgili bir video hazırlamıştım. Ben videoyu hazırladığım anda, henüz yayınlamasam bile e, hazırladığım anda negatifteydi. Fakat sonra kapın etkisiyle de yükselişe geçmişti orada, orada da hisse. Borsa İstanbul'un yüzde bir değer kazandığı bir ortamda yüzde yedi nokta yirmi altı ile önemli bir değerdir bu, kazançtır. Türk Prysmian Kablo gördüğünüz gibi bu ihale, çünkü yüksek oranda bir ihale eğer kazanılması ve onaylanması durumda Şirketin cirosuna ve karlarına olumlu katkı sağlayacaktır. beş günlük durumda da zaten şirket yüzde on iki nokta yirmi beş gibi yukarıdaymış. Son bir ayda ise yüzde on nokta sıfır sekiz değer kaybetmiş arkadaşlar. Evet dostlar, buradaki bilgileri lütfen yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Kanalımız Para Bilgi'ye de abone olarak bildirim zilini açarsanız bizi mutlu edersiniz. Hepinize bol bol kazançlar.